Olay, dün sevkiyatımız vardı. Gittim, arkadaşlar çağırdım. Madende çalışıyorum ben Otlukbeli'nde. Artık kazan dairesine yakacaktı. Sularımız donmuştu. Yakalım dedik. Hani arkadaş yardımcı olmak maksatıyla kazanı yaktık. Hızlandıralım ateşi dedik. O arada bidonun içinde benzin ve tiner varmış. Bilmiyorum artık ne olduğunu. Sepmemle alevin parlamasıyla alev sardı beni. Tabii o arada ben montumu kafama çektim. Kendimi kurtarmak için ama ufak bir şeyle atlattık, kazayla atlattık. Buna da şükürler olsun. Fark etmedim. Fark etsem tabii döker miyim bunu ben? Tabii fark etmedim çünkü sürekli çalıştığımız yer. Bir aslında benim işim değil tabii ki yardımlaşmak bu.
Yardım edecektiniz.
Çünkü havalar da soğuk olduğundan dolayı arkadaşımız da üşüyordu o arada. Yardım edeyim dedim. 2 dakikada yakalım biz dedi kazanı. Başımıza böyle bir olay geçti. Buraya geldik. Burada da müdahaleler yaptılar. Şu anda 2 gündür burada yatıyorum. Şehir hastanesinde hizmetler çok güzel. Gerçekten güzel. Yani ilgi, temizlik olsun, ilgilenmeler olsun, ilgileri, alakalar ne olsa sorunlarımızı söylüyoruz. Yani hemen dinliyorlar, yardımcı oluyorlar gerçekten. Yani hemşiresi olsun, doktoru olsun, temizlikçisine varana kadar. Çok teşekkür ediyorum. Yani çok güzel. Yanan yer şu alnım, çenem ve sağ kulağımın ucu burası yandı. Yani çok öyle aşırı bir yanım yok. Birinci derecede yanık. Dikkatli olmaları lazım. Yani bunu ben üstelik çok kendi tecrübem, kendime şey yapıp çok tecrübeliyim bu konularda. Ben yaptım, kimse yapmasın yani. Dikkatli, dikkatli olsunlar. Buralarda mümkün olduğu kadar yani ateşli olsun şeyle uzaklaşsınlar tabii ki. Mümkün değil böyle bir hata yapmasınlar yani. Cuma günü çıkarayım dedim. Tabii ki şey yapmadık tıp olarak. Onlar da iyisini biliyorlar. Tabii ki, tabii ki.
Olsun, evet. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Teşekkürler.
Yok. Burada cerrahi müdahalelerden, amputasyonlardan, yoğun bakım işlerinden, yani hastayla alakalı, yanıkla alakalı, kronik rahatsızlıklarla alakalı her türlü imkanımızın olduğu bir merkez.